Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala zatil Muhammediyetil latifetil ahadiyeti şemsi semal esrari ve mezharil envari ve merkezi medaril celali ve kutbi felakil cemali. Allahümme bisirrihi ledeyke ve biseyrihi ileyke amin havfi ve akil asreti ve ezhib huzni ve harsi ve künni ve huzni ileyke minni ve erzuknil fena'a anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi ve kşifli an külli sirrin mektum ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celal vel ikram. Allahümme rabbeş şehril haram vel meş'aril haram vel rükni vel makam ve rabbel hilli vel haram ala akri Muhammeden minnis selam. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim salamen tammen ala seyyidina Muhammedin tuncina bihi min cemil ahval vel afat ve takdi lana bihi cemi'al hacat ve tutahhiruna bihi min cemi'is seyyiat ve terfa'una bihi ala'd derecat ve tubelliğuna bihi aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat ve ala alihi bi adedi ilmike. Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira velhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Sevâdü'l-A'zam kitabımızda metninden takip edeceksiniz tabi. Gerek Arapçasından gerek o Türkçe açıklamasından. Biz de buradan şerhinden okuyacağız. Selamül Ahkam. Ona göre takibini güzel yapın. Çünkü yani belki Arapça bilip de medrese usulü takip etmek isteyen kelime manası, kırık manası vesaire ya da şerh takip etmek isteyen olur. Bu şekilde de yapalım ki o şekilde okumak isteyen, dinlemek isteyen de istifade etsin. Siz de hem de buna ne yapın biraz hemhal olun. Gözünüz görsün, gönlünüz görsün. Siz de bir başlangıç yapmış olursunuz, görmüş olursunuz şerh, haşiye vesaire okumak nasıl oluyor gibisinden. Yine de metninden yerini takip edeceksiniz. Neresi okundu? Evvelinden mütalaa edip gelmeniz lazım. Dersi okunan kitabınızdan takip etmeniz lazım. Kitap metniniz açık olacak. Dersten sonra tekrar orayı mütalaa edeceksiniz vesaire. Notlar çıkarmanız lazım. Bu şekilde ders yapılmadığı müddetçe nerede olursa olsun bu. İster medresede oku, ister Harvard'da oku, yani nerede okursan oku, ister iman üzere oku, ister küfür üzere oku, çalışmak şart. Allah Teala çalışan kişi küfür üzerine de okusa, zulüm üzerine de okusa, çalışıyorsa veriyor, vereceğini vaat etti Rabbimiz Celle ve Ala. Çalışmakta başka bir sır var, başka bir Allah Teala'nın iradesi var.
Muradı var. O yüzden çalışmaksızın hiçbir şey olmaz. Hadi dinlersiniz. Dinlemek kadar gücün yetiyorsa gerçekten, ama gücün dinlemeye yetiyorsa. Bunu herkes kendisini bilir. Allah-u Teala hesabını verecek çünkü. Gücün tamamen imkanın dinlemeye yetiyorsa sen dinle. Sohbet gibi dinle. Sen de istifade edersin. Ama gücün varsa çalışmaya, imkanın varsa kalem oynatmaya, bilmeye, istemeye niyetin varsa, iştiyakın varsa işte Allah-u Teala o zaman sana nurun ala nur yağdırır, yapar. Dedikten sonra benim Nebi ile Resul arasındaki farkı konuşmuştuk. Öyle hatırlıyorum. Şurada kaldık. Şurada. Evet. Burada ne olmuş oldu o zaman? Şuradan da Hatemün Nebiyin vel Mürselin. Bunların ikisi sıfatmış. Neyin sıfatıymış? Li Muhammed. Muhammed lafzının. Ala seyyidina Muhammedin demiş değil mi? Metinde görürsünüz. Ala seyyidina Muhammedin. Sonra Muhammed. Şimdi ala seyyidina. Bu atı beyandır. Seyyidimiz kim? Muhammed. O Muhammed'in sıfatı nedir? Neyle tanınır? Neyle bilinir? Nitele, onu sıfatlandır. Vasfet. Neyle? Hatemin nebiyin vel mürselin. Nebileri ve mürsellerin hatemi, sonlandırıcı, sonuncusu, mühürleyicisidir. Evet, Nebiyini zikredince zaten mürsel içerisinde tarik-i evlada girmiş oluyor. Çünkü Nebi sonlanınca Resul de sonlanmış olur. Zira Nebi amdır, Resul ehastır, hastır, daha hususidir. Aralarında umumsuz husus mutlak vecihi vardır. Yani her Resul Nebidir ama her Nebi Resul değildir. Bundan dolayı Nebiler mühürlenirse, Nebi gelmesi sonlanırsa hayli hayli tarik-i evlayla Resul gelmesi de nihayet bulacaktır. Peki tekrar niye mürselini zikretmiş oldu Musannif? Atful has alel am yaptı. Ne demek yani? Tekitlendirdi ve hususiyetini de zikretmiş oldu. Yine de olur. Bunları tarik evla cihetini bilmez olur, anlamaz olur. Enbiya tarafından sonlanmış, mürselin tarafından sonlanmamıştır diye zırvalayan olur, çıkan olur. Önlerini kesmek için tam bir mühür kendisi de ifade ederken burayı ikisini de zikrederekten Nebi ve Mürselini bu zikirle de mührü tekit etmiş oluyor musannif. Evet, sıfatun li Muhammed. Muhammed lafzı için sıfat oldu bunlar. Peki fer Rasul. Rasul nedir? Men. O kimsedir ki be'asehullahu Teala. Allah Teala o kimseyi ba'setti. Gönderdi. Meb'us mesela vekil. Eskiden Osmanlıca'da vekillere ne deniliyor? Meb'us, gönderilen. Yani bir yerde, bir beldeden, bir şeyden seçiliyor. Onların adına bir vekil gönderiliyor. İşte o gönderilme işine meb'us deniyor. Şimdi vekil deniyor.
Bir de bi'set kelimesi var. Mastar, bi'set ismi mastar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bi'setinden sonra denir. Mesela bi'seti ne zamandır? 612 yılı hicri, miladi. Miladi mi oldu? Evet, miladi 612 yılı Efendimizin bi'setidir. Yani peygamberliğinin verildiği tarih. Ona işte gönderildiği tarih. Peygamber olarak gönderildiği tarih bi'set denir ona. Bi'set. İşte şu kelimenin be'ase yeb'asu fi mazisi muzarisi bi'set mastarı gelir. O 612 yılında gönderildi de peygamber verilmiştir. Kendisi peygamber olarak artık kendini tanıtmaya başladığı zaman 612 diye biliyoruz. İşte bi'set dediğimiz gönderilmek manasına gelir. İşte Allahü Teala gönderdi ona, yani bir özel bir görevle göndermek, meb'us yani bir şekilde seçilmişlikle, peygamberlikle, elçilikle Allah-u Teala gönderdi. Niye? Ne için? Litebliğil ahkam. Ahkamı, hükümleri tebliğ etsin, ulaştırsın diye. Mülken, meliken, kâne. Evet. Gönderdi. O kimse, bu bahs edilen kimse meleken kâne ev ademiyen. Gerek melek olsun, gerek Adem olsun. Adem, hani Adem oğullarından olsun, beşer olsun. Böylecedir. Allah-u Teala ahkam, hükümlerini tebliğ, ulaştırılması, belaga erdirilmesi için görevlendirdiği melek de olabilir. Adem oğullarından da olur, cinlerden olur olmaz ihtilaf var. Cinlerden olmadığı, cumhur genel görüş cinlerden peygamber olmadığı yönündedir. Evet. Ve keza aynı şekilde en nebiyyü. Nebi de bu şekildedir. İlla ancak arada şu kadar bir fark vardır ki ennehu nebi ennehu rasul muhtassun yok nebi, evet. Nebi ennehu nebi, ancak şurada var ki nebi muhtassun hususi has kılınmıştır bir üns, bir ens, inse, bir insana has kılınmıştır nebi olmak. Alel eşher, en meşhur görüşe göre insana has kılınmıştır. Ve hüma nebi ve rasul olmak imma mütebayinani, farklıdırlar. Ayrıdırlar birbirinden. Yani bir değillerdir. Mütebayinani, farklıdır. Kema huve zahir. Zahirde olduğu gibi min kelamihi. Onun kelamından diyor anlaşıldı. Çünkü Nebi ayrı zikretti musannif. Resul ayrı zikretti. Kelamından anlaşıldığı gibi bunun arasında başkalık var. Fer Rasul, Rasul ise men, o kimsedir ki cae. Şimdi şundan ayrılıyor. Ayrılma noktasını anlatıyor. Cihetini. Men cae bir şer'in mübtedi. Ve mübtedi. Bir şeriatla, yeni bir, bak cae geliyor bir şeriatla ki Mübtedien ne olduğu halde? İptida edici olduğu halde, başlatıcı olduğu halde, yani başlatıcı, başlayan, yani yeni bir şeriatla gelen nebiye, yeni bir şeriatla gelen nebiye Rasul deniyormuş. Ve nebi, nebi ise men, o kimsedir ki lem ye'ti bihi, gelmez onunla ya da o getirmez o şeriatı. Yani o kimse nebi olan yeni bir şeriat getirmez. Ve in emera bil iblağ ya da ve in ümira, emredilse de bil iblağ, tebliğ etmekle, iblağla, belag, yani eriştirmekle emredilse de, her ne kadar emredilse de yeni bir şeriat getirmemiştir. Ve huve zahir, o da zahirdir min kavlihi teala, Allah Teala'nın şu kavlinden zahir olan budur. Evet, nedir? Resul yeni bir şeriat getiriyor. Nebi yeni bir şeriat getirmiyor ama tebliğle de emredilmiş olabilir. Tebliğle. Yani bir hüküm bildirmek, bir haber bildirmek noktasında maruf olabilir, memur olabilir ama yeni bir şeriat getirmiyor. Bir önceki Resulün ya da peygamberin şeriatıyla, ahkamıyla hükmetme üzerine Nebi gelmekte. Evet, Allah